Anne, anne, anne beni markete götür.
Ne? Ne? Tamam kızım, gidiyoruz ya.
Hadi gidelim. Bana her şeyi alacaksın, olur mu?
Tamam, arabayı da süreceğim.
Bana ne alacaksın?
Seçersin.
Ne seçeyim mesela? Ne alırsın? Ben istediğim her şeyi alabilir miyim?
Alabilirsin.
İyi tamam o zaman. Sonra bana bunu alma bunu alma deme, tamam mı? Her şeyi alacağım. Anne bak kedi. Anne bak kedi gelmiş ya Allah'ım.
Ben giderim.
Neden?
Tırmalamasın seni.
Tırmalamaz annem, bu kedi çok günah. Baksana sokakta kalmış. Anne, anne ona mama alalım mı? Kediye mama alalım. Bak gidiyor.
Tamam alalım kızım gel.
Alalım mı? Tamam.
Alalım kızım.
Tamam.
Sana oyuncak da alayım mı?
Hayır, oyuncak istemiyorum. Benim bir sürü oyuncağım var. Ben sadece abur cuburluk istiyorum.
Tamam. Dondurma da.
Dondurma istiyorum, cips istiyorum, çikolata istiyorum. Tamam mı? Hadi o zaman gidelim. Ali çok mutluyum.
Zaten geldi zaten. Geldik az kaldı yolumuz.
Evet az kaldı anne. Anne ben yoruldum, beni kucağına al.
Ne? Nasıl taşıyacağım kızım? Kocaman adam olmuşsun.
Ama anne ben çok yoruldum ya, bak yürüyemiyorum.
Bak ben taşıyamıyorum seni. Hadi yürü.
Ya anne ya bana ne, beni kucağına al.
Ama yürürsen sana para veririm.
Tamam hadi gidelim o zaman. Anne ya.
Markette seni kucağına arabaya bindireceğim.
Tamam hadi gidelim. Of daha bir sürü yolumuz var ya.
Hayır az kaldı bak.
Ayaklarım yoruldu anne.
Az kaldı bak, az kaldı.
Az mı kaldı? Tamam hadi gidelim o zaman. Arkadaşlar anneme çiçek koparacağım. Bekleyin bekleyin, anneme çiçek koparacağım. Anne, anne sana sürprizim var.
Neymiş?
Bak sana çiçek kopardım.
Ay kızım ya.
Anne senin için. Ay buradan da ne kadar çok araba geçiyor anne ya.
Kızım kaldırımdan çıkma sakın.
Çıkmam anne, niye çıkayım, kaldırımda yürüyorum işte.
Ha.
Hadi hızlı hızlı gidelim ya. Of bak yine araba geliyor, sıkıldım ya. Of.
Gel.
Hemen gidelim. Aa anne bak burada köpek kaka yapmış. Basma anne. Basıyordun az daha ya. Hadi gidelim. Hadi anne. Elimi tut anneciğim. Elimi tut anneciğim. Hadi karşıya geçelim. Anne arabalar geliyor, kaçalım. Koş anne koş. Koş koş. Anne anne ne oldu anne, terliğin büyük mü sana? Yürüyemiyor musun anneciğim?
Al anne kızım.
Parayı mı verdin bana? Teşekkür ederim anneciğim. Hadi gidelim. Çok yoruldum. Oh. Çok yoruldum anne.
Ya az kaldı. Ya bak az Geldi.
Evet geldik bak. Sonunda markete geldik anneciğim. Annemin de terlikleri çıkıyor ya. Anne niye kendine göre terlik almıyorsun, gidip büyük alıyorsun acaba?
Annem.
Hadi of, hadi girelim artık.
Oyuncak.
Anne, anne abur cubur var, ben abur cubur istiyorum anne. Anne bana bundan, anne bundan al.
Kızım dur, araba al.
Anne bundan istiyorum.
Bekle kızım, araba alalım.
Araba mı alacağız? Tamam hadi gel alalım. Dur ah, yardım edeyim sana, çek. Çek anneciğim. Ay. Ay çekemedik ya. Dur dur.
Ben arkadan çekeyim sana önden.
Tamam öyle yapalım. Ay ben gittim onu yanlışlıkla cebime koydum kız.
Evet.
Buraya koyalım ha. Yanlışlıkla cebime koydum. Dur çıkaralım dur. Anne hadi hadi gidelim. Bak bundan aldım, başka ne alacağım? Gel. Gel ben o abur cubur seçeceğim gel. Abur cubur. Başka ne alsam? Bundan mı alsam? Yoksa bundan mı? Yoksa lollipop mu?
Kızım sana bundan al.
Aa, ıslık şeker de var.
Kızım sana bundan alıyorum.
Bundan mı alacaksın? Tamam bir tane de ondan istiyorum. Başka?
Şundan da.
Başka? Hayır ben onu sevmiyorum anne. Ben onu sevmiyorum.
Ben bir tane ben kendime alacağım.
Bir de sakız alacağım kasadan. Kendine mi alacaksın onu? Tamam ah, dur ben sana yardım edeyim anneciğim. Ay o da çok pahalıymış anne.
Olsun anneciğim.
Hadi gidelim o zaman hadi.
Anneciğim dur sakın.
Anne bir de cips alacağım kendim. O sakızdan istemiyorum ben. Ben falım istiyorum.
Ben kendime alacağım.
Tamam hadi gidelim o zaman.
Balon da alayım.
Ama kumsal ben yani anne ben <laughs> kumsal demişim ya. <laughs> Ama ben alacaktım. Sen niye alıyorsun? Ben seçmiyorum, sen seçiyorsun ya. Bak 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 bak. <gasps> Aman Allah'ım. Anne hadi şimdi de sıra içecekte. Kendine soda mı aldın anne? Ben de meyve suyu istiyorum. Bir de cips istiyorum. Gel. Gel cips istiyorum anne.
İki tane sana vereceğim.
Cips istiyorum.
İki tane sana olur.
Tamam. Tamam bir de cips istiyorum. Cips, cips, cips.
Gel burada.
Anne, anne cips istiyorum. Anne cips burada, burada. Gel ya. Cips burada. Ben cips, aa cips yok anne.
İşte.
<laughs> Bu tarafta mı kaldı acaba? Cips istiyorum anne, bana ne? Aa buradalar.
Gel burada var. Burada var.
Cips, cips istiyorum, bana ne?
Bu kalmış.
Hayır onu istemiyorum, onu istemiyorum.
Ben bunu
Ben bundan istemiyorum ya.
kendime alıyorum bunu.
Ama hayır ya. Tamam ben istemiyorum. Cips falan istemiyorum.
Ben kendime aldım.
<laughs> Ay ben cips falan istemiyorum. Bana ne, bana ne?
Ben kendime aldım.
Bana ne, bana ne?
Tamam alıyorum.
Hayır gel. Gel istemiyorum. Dondurma alacağım ben. Bana ne?
Tamam gel.
Ben dondurma alacağım. Hı. Bana ne ya? Bana ne ya? Ben dondurma alacağım kendime.
Ben de aldım.
Bakayım hangi dondurmalardan varmış. Ben parmaklı dondurma istiyorum.
Ben de
Parmaklı. Aa parmaklılar bu tarafta. Gel anne. Anne gel. Burada. Burada istiyorum anne. Bak. Bak ben bunu çok seviyorum.
gökkuşağı var mı?
Gökkuşağı var mı? Evet o da varmış anne. Sen gökkuşaklı seviyorsun. Ben de bundan seviyorum.
Dondurma da aldık. Hadi gidelim o zaman. Ben her şeyimi aldım.
Ben de kendime
Sadece sakız kaldı. Sakızımızı da alıp gideceğiz. Oley. Oley, çok mutluyum. Annem istediğim her şeyi aldı. Hadi gidelim anneciğim.
Dur bekle anneciğim.
Hadi anneciğim. Gidiyoruz.
Anneciğim.
Arkadaşlar bakın, annem istediğim her şeyi aldı bana. Dondurma aldı, çikolata aldı, sakız aldı, cips aldı.
Siz de ailenize, çocuklarınıza. Siz alıyor musunuz? Her şeyi alıyor musunuz?
Alıyorlardır tabii ki de anneciğim. Herkes alıyordur. Arkadaşların annesi de alıyordur onları.
Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.